Hoş geldiniz, merhabalar sevgili dostlarım. Kova burcu için haftalık bir bakım yapıyoruz. Bakalım 5 ve 11 Haziran arasında neler var size? Evet, hazırsanız başlayalım. Odaklandınız siz de, niyetlerinizi tuttunuz tabii. Bu arada şöyle ufak bir hatırlatmam var. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni destekleyen, beni seven herkese teşekkür ediyorum. Haydi kaldırıyorum. Şöyle akış dışarı doğru gerçekleşiyor. Bu ileriye doğru yapacağım, özellikle hafta itibariyle başlatıp ileriye doğru götüreceğim bir işinden bahsediyor. Evet, şimdi iç süreçte de plan ve programlarınız her neyse bunlara sadık kalarak bir şeyler gerçekleştireceksin. Özellikle çok böyle kalpsel mesajlar geliyor size sanki. İki kişi arasında olumlu bir görüşme gerçekleşecek gibi. İki tane meseleyi halledecekler gibi. Ve kazanılan şeyler olabilir. Parasal anlamda kazanılan şeyler olabilir. Sanki onlar bölüşülecek şekilde çıktı. Tabii bu öncesinde bakın burada ayrılık yaşadığınız bir kişi de olabilir. Tabii kalben kırgın olduğum biri de olabilir. Onunla netleşeceğim bir süreç tekrardan canlanacak gibi. Evet, kalabalıklar var. Ve bu kalabalıklara dahil olmak var. Ve hani şurada bakın bir aslan. Görebiliyor musunuz? Kuyruğu falan her şey net. Bir şeyin üzerine tırmanmış. Bir ev görüntüsü, çatılı bir ev görüntüsü. Özellikle hafta itibariyle aslan payını alacak olabilirsiniz. Yani bir şeyler bölüşülüyorsa kardeşler arasında işte bir böyle bir durum varsa ya da işte bir yerden bir şey almak istiyorsan burada elinde kalan çok büyük bir pay olacak. Evinizle alakalı böyle bir görüntü geldi ya da işte sizi zorlayan şartlar vardır. O şartlar yavaş yavaş yumuşayacak gibi çıktı. Evet, uzakta olan bir kişi, özellikle rütbeli bir kişiden haber alacak gibi çıktınız. Bu çocuklarınız olabilir, uzağa gönderdiğiniz bir kişi olabilir. Ondan bir haber süreciniz var. E harfi çıkmış. İsminin içerisinde de E harfi var. Evet, bir masada böyle topluca oturulup konuşuluyor. Bir bayan iki erkek olarak çıktı. Bir şeyler konuşulup burada aile içerisinde olabilir. Karara bağlanacak gibi. Nazar etkili bir sürecin olabilir. Buna dikkat et. Çünkü göz var gerçekten. Özellikle böyle ilişkisel bir durumun için. Sanki bir nazar göz çekmiş gibisin. Onu söyleyelim. Evet, şöyle bir çeviriyorum. Özellikle hani para ve gönül ilişkilerinizde bir duraksama hissediyorsanız önünüzde şöyle bir engel var gibi. O engel sanki aşılacak diye düşündüm ben.
Evet, böyle bir süreç. Kalben bakın, o kabarık olan görüntü aslında yerini incecik bir görüntüye bırakmış. Yani bazı şeyler sizin problem ettiğiniz kadar büyümeyecek gibi ya da problem olarak gördüğünüz şeyler aslında ortadan kalkacak diye düşündüm ben. Şimdi <clears throat> kendi imkanlarınızı kullanarak bazı kişileri eleyeceğim bir hafta olacak ve kendi imkanlarınızı yine kullanarak bir zafer bulacaksın. Yani iyi ki de yapmışım dediğim bir şey. Belki işte hafta itibariyle başlatacağınız bir şey dedik ya, dış sürecine akan bir durumdan dolayı. Evet, iyi ki de yapmışım, iyi ki de bunu böyle kabul etmişim. Sonucu güzel geldi diyeceğim bir şey. Yani zor da olsa sonucunun iyi gelmesi sizi mutlu edecek. Şöyle bir bakalım. Dağınıklığın var mı? Var. Bu dağınıklık süreci <clears throat> tam anlamıyla oturmamış şeylerden dolayı kafanızda olan şeyler. Evet, böyle bir görüntü. Şöyle güzel bir akış var aslında. Moral motivasyon tam gibi. Bir işte de hızınızı kesmeyeceğiniz anlamına gelen bir görüntü var. Şimdi kafa doluluğun varsa onu bir kere dışarı atıyorsun ve rahatlatıyorsun kendini. Özellikle dış ortamda gideceğin bir yer seni fazlasıyla mutlu edecek şekilde çıktı. Sağlıksal açıdan da böyle, evet, yani bu kapalı durumdan bahsediyoruz ama bu sağlıksal sıkıntılarınızdan da kaynaklanıyor olabilir. Kendini yorgun, bitkin, iyi hissetmiyor olabilirsin. Ama yine bu tarafta ailenizin ve sevdiklerinizin hayatınızda hani büyük destek verdiği bir aşamadan geçiyor gibisiniz. Onun için o yorgunluğunuz, o stresli durumlar geçecek gibi. Öyle bir durumunuz da var. Şimdi hani elini versen kolunu alamaz mısın derler. Öyle bir şey vardır ya. Bir şeyde yakanı çok fazla kaptırmış gibisin. Yani sanki daha önce bir borç para verdin, daha fazlasını istiyor gibi şu an. Hafta itibariyle birinin size bu şekilde bir yönelimi olacak gibi. Yani bir miktar verdin, sen onu beklerken o daha fazlasını isteyecek gibi. Onu söyleyelim. Evet, elini versen kolunu alamayacak gibisin. İşte o durum içinde birazcık düşünecek olabilirsin. Böyle bir şeyler çıkmış hemen karşınızda. Özellikle şurada da güzel bir yıldız görüntüsü var. E harfi, S harfi, R harfi. Evet, burada tabii parlamak var. Diyoruz ya, kendi ışığını saçacak olabilirsin. Bir mesele de böyle kendin için yol açtığın bir yerde ilerlemeye devam ediyor şekilde çıktınız. Haydi bakalım. Sizler için Yapılan toyluklar var. Yani işte geçmişteki hataların telafisi de tabii yapılacak olabilir ama özellikle kısa dönem içerisinde, yani belki bir hafta önce, belki 2 hafta önce, belki de işte daha kısa bir süre zarfında yaptığınız şeylerden memnun değil gibi çıktınız. Yani şurada bir güneş enerjisi var ama tam anlamıyla bu güneşi hissedemiyorsun. Yapılan toyluklar var. Hani cahildim, şu kararı aldım diye düşündüğünüz şeyler de olabilir. Ama işte uzun bir zaman önce ise bile bu düşündüğün şey şu an halen etkisini görüyor olmandan kaynaklı bu şekilde bir konuşma içerisindesin sanki kendinle. Bir şeyleri böyle içine atıyorsun, dert ediyorsun. Sizde yara durumuna gelmiş bir mesele var. İşte onun için ne yapacaksın? Birazcık dışarı yansıtmaya çalışacaksın. İki durumunu dengelemeye çalışıyorsun. İki durumdan alacağım maddesel bir para var. Onun haricinde işte burada zafer almak. Görebiliyor musunuz? Zafer kazanmak var. Sizin seçtiğiniz bir yol var. Oradaki minik pürüzler geçecek gibi. Yaptığınız hataların telafisini hafta itibariyle telafisini gerçekleştireceksiniz diyelim. Adil olmasını istiyorsun şu hayatın. Hani birazcık adalet göreyim istiyorsun. Yani bizim de bir yüzümüz gülsün istiyorsun. Bu noktada yüzün gülecek şekilde çıktı. <clears throat> Yani hak hukuk davası da olabilir tamamıyla. O süreç canlanacak. Üçüncü kişiler. Eş ruhunla mevcut ilişki dinamiğinin içinde üçüncü kişilerin varlığı, sözleri ve manipülasyonları mevcut. Bu kişiler seni olumsuz yönde etkiliyor. Var olan kişiler ile arandaki karmik düğümleri çözerek onları serbest bırak ve birliğe ulaş. Yani fazla ilişki hayatınız için fazla kişiyi böyle hayatınıza yani dahil etmeyin. Onların konuşmasını, onların yorumunu çok kafaya takmayın. Bunlar size etkileyici olabilir demek istemiş. Yani onları bir dışarıda bırakın, ilişkinizin dışarısında bırakın. Yani çok da onların sözünü böyle önemsemeyin demek istemiş kartım. Özellikle üçüncü kişilerin yanlış yorumda bulunuyor olabilirler. Senin kafanı karıştırıyor olabilirler. Onun için sen kendi durumunu kendin çözmeye çalışacaksın.
<clears throat> Yapamam, egomu yenemiyorum kartı geldi. Evet, karşınızdaki kişinin enerjisi bu şekilde. Şimdi evet, adaletli bir yapısı var. Var mı? Var. İşte birazcık başta yaptığınız hataların sonucunu şu an görüyor olabilirsiniz. Yani şurada şöyle yapmasaydım bugün böyle olmazdı diye düşünüyor olabilirsin. Bencil tavırları var. Yani ego derken bencilce yapılan şeyler. Bu iki kişi açısından da böyle olabilir. Siz ve karşı taraf için. O bencil tavırlar, o egolu durumların eritilmesi lazım. Ve olayı dengelemeye çalışıyorsunuz. Bir miktar yıprandığınızı hissediyor olabilirsiniz. Ama işte sustuğunuz şeyler de var. Karşı tarafta birazcık böyle size karşı belki hissiyat açısından açılmama durumları söz konusu olabilir. Ama daha adil olduğunu hissedeceksin hafta itibariyle. Böyle bir durumunuz çıkmış. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.